Nakletmişler cezaevine. Cezası neyse çekecek. Senin için rahat olsun.
Benim sevgilim öldü. Çocuğum öldü. O katil her gün ölse benim yine de içim rahat etmez Güçlü.
Abi Rıza arayıp duruyor. Yurdal Bey sana ulaşamıyormuş.
O gece Sevinç'in orada ne yaptığını öğrendin mi?
Bakıyorum abi.
Bakma Güçlü. Bul.
Sen nereye gidiyorsun?
Babam ulaşamamış ya. Sözümü tutacak mıyım diye merak ediyordur.
Ne sözü?
Sevinç'in intikamı için babama boyun eğdim.
Karşılığında ne istiyor?
Onun istediği gibi bir veliaht olmamı.
Oo, aferin. Aferin, aferin. Ha, işte böyle ya. Acık soğudu mu yüreğin? Ha? Daha da soğuyacak. Sen böyle babanın yanında durdukça buz gibi soğuyacak yüreğin. Bana bak, bu şimdi Asımlar geldiği zaman onların ağzını yokla. Kanona yapı için emirlerle görüşüyorlarmış. O şirketi de almasınlar. Alırlarsa bizimle denk olacaklar. Girdiğimiz her ihale de başımıza bela olacaklar. Ben biliyorum. Tamam.
Asım Beyler geldiler efendim.
Gözünü seveyim. Al ağızlarından lafı. Ne düşünüyorlarmış öğren. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.